Çok kıymetli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Kıymetli dostlar, haberimize geçmeden önce bizlere destek olmak amacıyla kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayalım. Kıymetli takipçilerimiz, Turan kuruluyor. Rusya telaşa kapıldı. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov kendisine sorulan bir soru üzerine Türkiye'nin uluslararası bir yapı olarak Büyük Turan'ı kurma peşinde olduğunu düşünmüyorum. Türkçe konuşan ülkeler arasında derin bağlar var ifadesini kullandı. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, RBC TV kanalına yaptığı röportajda dış politikayla ilgili yaşananlara dair önemli açıklamalar yaptı. Yaptığı konuşmasında Türkiye ile Azerbaycan örneğini veren Lavrov, Türkçe konuşan ülkeler arasında derin bağlar olduğunu vurguladı. Konuşmasına devam eden Lavrov ayrıca şunları kaydetti. Büyük Turan'ı tarihsel anlamda uluslararası bir varlık olarak konuşursak, Türkiye'nin böyle bir hedef peşinde olduğunu düşünmüyorum. Lavrov açıklamasında Türkiye'ye gelince aynı dili konuşan akrabalarla ortak ilgi alanları var. Rus dünyasının da iletişim kurma fırsatına sahip olmasını istiyoruz. Yurt dışında yaşayan vatandaşlardan oluşan kapsamlı bir programla bu ağı oluşturduk. Farklı ülkelerdeki üniversitelerde tamamen dilsel, eğitimsel, bilimsel hedeflere sahip Rus dünyası merkezleri açıyoruz ifadesini kullandı. Değerli takipçilerimiz, Turan ordusu Azerbaycan'la Türkiye'nin birleştiği Dağlık Karabağ Savaşı'nda dünyaya tamamen ispat edildi. İnşallah diğer Türk devletleri de bu birliğe dahil olacaktır. Allah Türkiye yar olsun.